Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abimle Roblox'ta Obby oynuyoruz. beş yüz parkuru var bunun. Hemen başlayalım. Evet, gidiyoruz. Şu anda abim de video çekiyor. Abimin hesabını videoya yorumlarına bırakacağım. Bunu bir videolu çekmeyeceğiz, yani partları da olacak bunun. Evet. Ben yeni kanal açtım arkadaşlar. Normalde benim başka bir kanalım vardı. O kapatıldı Google yüzünden. Neden kapatıldı hiç bilmiyorum. O yüzden bu benim ilk videom olacak. Tek bir tane shorts videosu atmıştım. Şu anda bir takipçim var. Az takipçim var yani. Böyle gideceğiz yavaş yavaş. Yani bunun part ikisini falan da çekebiliriz. Ne zaman aktif olursak. Çok daha video çekmiyordum. Normalde benim TikTok hesabım var. Oraya zaten çok video atmıyorum. Takipçim yani yirmi dokuz falan. Ama <laughs> düşeceğim ona. Ama yine de orada çok bir şey yapmıyorum. Çünkü o TikTok'u bayağı yani kullanmıyorum. Zaten izlemiyorum. Tek hesabım var. Diyeceklerim buydu. İnşallah güzelce bir aile oluruz. <laughs> Abim şu anda video çekiyor. Abimin videosunu görmek isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun da güzel videoları var. Arada bir ben P U B G videoları falan da çekiyorum abimle. Çok güzel videolarımız var arkadaşlar. Böyle böyle videolar çekeceğiz. <laughs> Arkadaşlar öldük. Biz kırmızıdan gidiyoruz sandık. Evet, bu ilk defa bu kadar dikkatli oldum. Normalde ben öyle ola olamazdım. İlk defa böyle değişik bir şey oldu ya. Çünkü ben normalde hep parkurlarda ölürüm. Çok sinir olurum. Ama hiç öyle olmadı bu sefer. Herhalde şansımıza. Of, az kalsın. Gidiyordum, gidiyordum. Gidiyordum. Normalde abim hep bana bin basar. Ama ben bu sefer bir değişik oldu yani. Ben niye abimin önüne geçtim merak ediyorum.
O kadar da zor bir parkur değil arkadaşlar. Adını ya, ya niye? Adını yorumlara yazacağım. İsteyenler oynayabilir Roblox'ta. Güzel bir hobi bence. Bir sürü shorts videom da olacak arkadaşlar. Bize okla gösteriyor çünkü ilk defa başladık arkadaşlar. Normalde okla göstereceğini hiç sanmıyorum. İnanmayanlar varsa <laughs> isterseniz bir şeylere bakabilirsiniz. Çünkü başarımlar geliyor. Abim de görmüştü bu videoyu. Oynayalım dedik. Benim yani abonem bayağı yüksek olunca böyle canlı yayın açma açacağız abimle. P U B G canlı yayını. Veya yorumlara istediğiniz bir canlı yayın fikri varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah video güzel olmuştur. Tekrar çekmek de istemiyorum. Biraz zor gibi. Kolay gözüküyor ama normalde yine de kolay. Ama bir daha başarımlar falan. Yani tekrar oynayacağımızdan ben tek yani ilk defa oynadığımız oyunları sizinle beraber çekmek istiyorum. Ama yani o yüzden dedim. Yani hiç bir kez oynadığımdan sonra ikinci video çekmem. Öyle bir şey yapacağımı düşünmeyin yani. Şuradan şuraya. Oy, atladım. Gördünüz. Çok değişikti ama az kalsın düşüyordum. Ya az kalsın düşüyordum dedim, düştüm. Şansa bak. Nasıl bir şansım var. Anam, görmedim. Etrafa bakındım. Hiç görmemiştim. Biraz dikkatsizliğim var ya. Bunları düzelteceğim. Abim nerede çok merak ediyorum. Ab abimin nerede olduğunu gördünüz mü? Ah. Ah, bir taktik buldum. Tamam. Tamam, iyiymiş. Buymuş o zaman.
Gördüğünüz üzere başarım geldi. Yani demek ki oynamamışım. Herkes böyle yapmaz normal. Normalde biraz lafımı bölüyor oyun. Normalde kendim bölüyorum çünkü yani oyunun bir suçu yok. Benim bir suçum. Normalde ben bayağı dediğim gibi sinirlenirdim. Ne? Bunlara basmamamız gerekiyormuş. Arkada. Ya ben niye bu kadar yani kırmızılara basılmaması gerek. Evet doğru. Biz, benim düşünemiyorum. Neden acaba? Bilmiyorum hiç. Abim biraz benim geride kalmış. Am <gasps> bu neydi kız? Ya ama değmedim gördünüz. İsterseniz videoyu geri sarın arkadaşlar. Ama değmedim. Uf ya. Boşu boşuna öldük. Yine bir yanlışım olmasın da. Yani çok yanlış yapmak istemiyorum. Ayrı ayrı odalarda çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü biraz ses yankılanıyor. Ben konuşurken o konuşuyor. Bütün her şey birbirlerine karışıyor. Normalde benim eski kanalımda abimle beraber çektiğimiz bir sürü oyun vardı. Bir onun gösteriminde yapıyordu böyle. Bir de benim. Öyle değişik oyunlarımız vardı. Ama kanalım silindiği için hepsi gitti arkadaşlar. Tabii kanalım silindiği için yani telefonumdan da gitti. O videoları bulamıyorum. Keşke bulabilsem size paylaşabilirdim arkadaşlar. Paylaşmayı da çok isterdim. Kanalımı görmüş olurdunuz. Güzel olurdu yani. Biraz abimin küçük küçük sesleri geliyor olabilir. Çünkü çok yakın odalardayız.
Şu anda ellerim Şu anda ellerim titriyor arkadaşlar. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyorum. İyi ki de ok göstermiş. Yoksa ben oraya düşmezdim. Valla ileri atlardım. Arkadaşlar ben karakterimi daha dün değiştirdim. Normalde benim normal bildiğin oyuna ilk girdiğinde kız şeyini seçiyorsun ya. Bakın kız hali. Ben onunla oynuyordum. O artık benim normal bir şeyim olmuştu. Ee, değiştirmeyi bilmiyorsun diye linç atmayın, link şey atmayın. Konuşamadım. Atmayın ama ben yani değiştirmeyi biliyordum. Hatta kuzenime de öğretmiştim. Tek değiştirmek istemiyordum. O yüzden yani şimdi bugün ay dün değiştirdim. Öyle bence böyle daha güzel oldu. Eski halini size atsaydım yani zaten biliyorsunuzdur. Niye geçemiyorsam da sinir oldum. Boş ver, yapacağız. Arkadaşlar ben bir şuraya atlayayım. Geleyim hemen yapayım da. Evet arkadaşlar yaptım. Burada on dakikamız gitmiş bile, farkına bile varmadım. Yani sizinle vakit geçirmek biraz hemen geçiyor yani. Keşke hiç öyle olmasa. Kısa kısa yerler olsa. Evet. Baya baya ilerledik. Bence şu anda çok iyiyiz. Ne? Değmedim bile. Olsun, bir şey olmaz. Şu anda abime biraz bin bastım. Abim benim arkamdaymış tam da ya. O kadar da gitmemiş yani. Tam arkamdaymış. Bu arada biraz sesim kısık olaya, ol, geliyor olabilir. Çünkü telefonu zor tutuyorum zaten. Kulaklıkla falan belki yapsam iyi olabilirdi. Bu ne? He, korktum bir an ya. Anam, düştüm. Biraz uzun burası arkadaşlar. Ben hemen şunu da yapıp geleyim. Evet arkadaşlar yaptım hemen. Anam, az kalsın düşüyorduk. Böyle de gidebiliriz de biraz boşluk var. Yavaş yavaş açılıyor boşluklar. Acaba ilk videoma kim yorum atacak? Çok merak ediyorum. Her zaman öyle olur. Tabii bende olmuyor. Evet değilmişiz. Ben de çünkü zaten yorum çok atılmıyordu. Tek benim kuzenim atıyordu.
Shorts'a çok güzel şeyler atacağım arkadaşlar. Blinkler yorum atsın. Blink, Army. Yani yani ne olduğunuzu, Blackpink mi seviyorsunuz? B T S mi seviyorsunuz? Yani yorumlara yazar mısınız lütfen? Ona göre video yapacağım. Evet, biraz bu video uzun olacak. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani şey olarak dedim. Geri, yani sarmayın. İleri doğru. Anam. Kırmızılar ne diyorum da çok atlıyor. Herhalde ben atlıyorum çok. doksan dokuz mu? yüzüncü bölüme gelmişiz arkadaşlar. Çok iyiyiz. Acaba abim kaça geldi? Hiç, yani çok merak ediyorum. <gasps> Wow! Ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle şey oluyormuş. Arkadaşlar sakın giymemezlik yapmayın. Bilmiş oldunuz. Abim şu anda anam bu ne dedi. Tabii ben ondan biraz... Ne oldu? Arkadaşlar yanlış yapmışız. Yüzde bitirecekmişiz. Ay şu bilirim. Yüzde bitirecekmişiz normalde. Ben hemen geri dönüyorum. Neden böyle oldu hiç anlamadım. Şimdi orada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Şurada bir tane portal var.
Yanlış yapmışım.
Evet, portaldan.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda abimle buluştum. Çok değişik bir avatarı var. Onu değiştirdi. Wow. Şu da peti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünün sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Yeni video gelmesi için bir yani az like yapacağım. Çünkü daha yeni başladık. Yeni video gelmesi için beş like falan istiyoruz. beş like gelince part iki gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.